Arkadaşlar merhaba. Bugünkü eğitim videomuzun konusu piyasa değeri nedir? Defter değeri nedir? Piyasa değeri ve defter değeri oranı nedir? Bunlara bakacağız. Öncelikle piyasa değerine bakalım. Piyasa değeri bir şirketin o anki satış fiyatını temsil eder. Yani piyasa değeri bir şirketin toplam hisse senedi adediyle o anki borsa fiyatına çarpılmasıyla bulunur. Toplam hisse senedi eşittir ödenmiş sermaye demektir. Bilançonun öz kaynaklar bölümünde yer alan ödenmiş sermaye tutarı neyse şirketin piyasada işlem gören toplam hisse senedi de o demektir. Örneğin X anonim şirketini vereyim size. Toplam hisse senedi adetinin yani ödenmiş sermayesinin 1 milyon TL olduğunu düşünelim. Yani 1 milyon adet piyasada işlem gören hisse senedi var. Peki o anki borsada işlem gören fiyatı nedir? Hisse senedinin fiyatı da 5.40 diyelim. Böylece şirketin ikisinin çarpılmasıyla 5 milyar 5 milyon 400 bin liralık piyasa değeri olduğunu görüyoruz. Yani şirket o an borsada işlem gören hisse senedi adetiyle hisse senedinin fiyatının çarpılmasıyla 5 milyon 400 bin liralık piyasa değeri olduğunu görüyoruz. Bize bu nerede lazım oluyor? İşte temel analiz yaparken şirketin piyasa değeri ile defter değeri arasındaki ilişki sırasında, bunu incelerken ki durum sırasında bize gerekli şirketin piyasa değeri. Peki defter değeri ne? Defter değeri de bir şirketin sahip olduğu varlıklarının muhasebe defterlerinde kayıtlı olduğu değer. Defter değeri bir şirketin aktif toplamından, yani dönen ve duran varlıklarının toplamından, borçlarının yani kısa vadeli ve uzun vadeli yabancı kaynaklar ya da yükümlülüklerinin toplamından çıkarılmasıyla bulunan öz kaynaklarının hisse senedi adetine bölünmesiyle bulunur. Ekranın sağ alt tarafında bilançoyu görüyorsunuz. Sol taraf aktif varlıklar, sağ tarafta pasif varlıklardır. Aktif varlıkların içerisinde dönen varlıklar ve duran varlıklar var. Pasif tarafta ise kısa vadeli yabancı kaynaklar, uzun vadeli yabancı kaynaklar ve öz kaynaklar var. Biz şirketin defter değerini bulurken ne yapıyoruz? İkisinin toplamından, dönen varlıklarla duran varlıkların toplamından, yani aktif toplamdan şu iki bölümdeki yükümlülüklerin borçlarının çıkarılmasıyla defter değerini buluyoruz. Yani aslında daha kısa yoldan gidersek şirketin bilançosuna baktığınızda toplam öz kaynaklar bölümü, sadece toplam öz kaynaklar bölümü şirketin bize defter değerini verir. Bunda öz kaynaklar bölümünün ödenmiş sermayeyi bulunmasıyla defter değer oranı bulunur.
Şirketin bilançosunun öz kaynaklar toplamının ödenmiş sermayeye bölünmesiyle de defter değeri oranı bulunur. Bir hisse senedi sağlıklı hesaplanmış bir defter değerinin ne kadar altından işlem görüyorsa en az o oranda kar potansiyeli taşıma özelliğine sahiptir. Bu bakımdan da defter değerinin önemi var. Şimdi örnek yapalım. Mesela X anonim şirketi dedik tekrar. Şirketin o anki borsada işlem gören hisselerinin fiyatı 25 TL diyelim. Bilançosuna geldik baktık. Şirketin öz kaynaklarının toplamı 100 milyon lira ve ödenmiş sermayesinin de 25 milyon lira olduğunu gördük. Peki şirketin hemen defter değerini bulalım. Ne dedik formülümüz? Öz kaynaklar bölü ödenmiş sermaye. Yani 100 milyon liralık toplam öz kaynaklarımızı şirketin ödenmiş sermayesi olan 25 milyon liraya böldüğümüzde 40'lık bir oran bulduk. 40. Peki piyasa değeri defter değeri oranına baktığımızda ne oluyor? Şirketin hisse senedi fiyatının 25 lira olduğunu söylemiştik. Defter değeri oranının da 40 olduğunu söyledik. Böldüğümüz zaman 0.625'lik bir oran bulduk. İşte genelde 1'e yakın veya 1'den küçükse yatırım yapılabilir, yani kıymetlidir. Bu piyasa değeri bölü defter değeri oranı birden yukarı gittikçe pahalılaştığı anlamına taşır. Şu an Borsa İstanbul'da 1'in altında olan bir piyasa değeri defter değeri 1'in altında olan bir şirket kalmadı. Ama farklı kriterlerle ona göre şirketin pahalı ya da ucuz olduğu sonucu çıkarılabilir. Şu an dediğim gibi Borsa İstanbul'da zaten 1'in altında bir şirket kalmadı. Onun üzerinde gidiyor. Ama 1'e ne kadar yakınsa ya da kendi sektöründe bulunan şirketlerin piyasa defter değeri oranından ne kadar daha aşağıda olan bir şirket görürseniz onun ucuz olduğu anlamına gelir. Yine şöyle son bir örnek yapalım. Ödenmiş sermaye için ne dedik? Bilançonun pasif tarafında öz kaynaklar bölümünde yer alıyor. Ekranda da görüyorsunuz öz kaynaklar. Şirketin öz kaynaklarının toplamı 606 milyon lira. Ödenmiş sermayesinin de bunun içerisinde 30 milyon lira olduğunu görüyorsunuz. Peki ben şirketin ismini vermeden bir piyasa değeri defter değeri durumuna bakalım. Şimdi bu şirketin piyasa değerine bakalım öncelikle. Ben baktım Cuma günü kapanışta 144 TL'lik şirketin piyasa hisse senedi fiyatı varmış. Peki ödenmiş sermayemiz 30 milyon TL idi. Şu an şirketin piyasa değerinin 4 milyar 320 milyon olduğu sonucuna vardık. Peki defter değerine bakalım. Defter değerimizde ne demiştik? Şirketin öz kaynaklarıydı.
Şirketin öz kaynakları 606 milyon 190 bin 472 TL. Oranı ne? Onu da ödenmiş sermayesi olan 30 milyon liraya böldüğümüzde 20.20 çıktı. Peki piyasa değeri defter değeri oranına baktık. Piyasada işlem gören hisse senedinin fiyatı 144 TL. Defter değeri oranı 20.20, sonuç 7.13 çıktı. Bu şirket için pahalı ya da ucuz demek kendi sektöründe bulunan diğer şirketlerinin piyasa değeri defter değeri oranına bakarak karar verilir. Evet, şu an 1'den yüksek, 7 kat daha yüksek görünüyor. Defter değerinden daha fazla ama aynı sektörde yer alan diğer şirketlerinin oranlarına bakarak da ucuz mu pahalı mı olduğu kararına bu şekilde varılabilir arkadaşlar. Teşekkür ederim.